Sorundan önce ben sana şöyle bir şey söylemek istiyorum daha. Sen dün Haşim Hoca'ya saydırmıyor muydun abi?
He abi. Ya ben saydırmadım haşa, ben küfür ahlakım yok, yok, haşa ben küfür etmedim. Ben sadece bir konuda kızdım. O da ortalık ana baba günüydü. Ben o düşündüğünüz insanlardan da değilim.
Sanki saydırıyordun sen abi.
Yo,
Tamam abi söyle söyle. Tamam söyle.
o düşündüğünüz insanlardan da değilim. Onu da bilin abi. Haşim abi.
He.
Şimdi çoktandır şu anda sizi dinliyorum. Bu hani bu İslam devletinde işte gayrimüslimlere had falan uygulanmaz. Doğrudur. Hepsi doğrudur hocam. Aynen aynı şeyi ben paylaşıyorum. Benim kafamı karıştıran şey şudur hocam. Ben sorayım.
Hazreti Ali'ye niçin laik dediğimi mi soracaksın?
Yok yok hocam ben inşallah şöyle bir şey. Şimdi hani mesela laiklik dinle devlet işlerini ayırt etmek değil miydi Haşim hocam? Ben yanlış mı biliyorum?
Değil abi. Değil.
He.
Şimdi bakın. Bunu ben bir yarım saat önce konuştum.
Haşim abi çok hızlı yayılıyor he.
Bak, laik kelimesi karşılığı avam.
He.
Avam demek. Ruhbanın zıttı.
Evet. He.
Şimdi mesela Avrupa kıtası diyorlar.
Ben çete iniyorum. Bir işim var.
Avrupa
Tekrar gelirim.
tam Avrupa tek başına bir kıta değil. Ama bize algı yapmışlar.
Evet.
Avrupa'yı kıta diye öğretmişler. Bakın Avrupa'nın Rusya'dan karayolu var. Bunun gibi İslam düşmanlığını bakın bugün CHP'nin yaptığı laiklik gerçek laiklik değildir.
He. He.
Tamam. Eğer bak bunlar cami yıktılar, imamları astılar. Bir rahibe, bir kiliseye, bir hahama, bir sinagoga dokundular mı?
Yok.
Peki bulunduğumuz devletin kanunlarında Hristiyan ve Yahudi kanunları var. Ama Müslüman kanun.
Evet.
Yani bugün İslam düşmanlığını üzerine altın kaplamışlar, laiklik diye pazarlıyorlar. Tamam.
Hmm.
Bu laiklik katıksız küfürdür. Bak bu algıdaki laiklik katıksız küfürdür.
Evet.
Ancak
Yani bu he.
hakiki manada laiklik devletin tebaasın yani vatandaşlarının din özgürlüğü. Mesela Medine vesikasında olduğu gibi Medine'de bulunan Yahudi, müşrik, Hristiyan, Müslüman hepsi biri diğerine üstün olmamacasına eşit vatandaştır.
He. Hı.
Dil, din, ırk ayrımı yapılmayacak. Bu laiklik Kur'an'da var.
Evet.
Bu laiklik İslam'da var. Yani laiklik vatandaşlarına din ve vicdan özgürlüğü anlamında ise bu İslam'da var.
Hı.
Peygamber bu konuda bunu yapmıştır. Sahabesi de yapmıştır.
Hı.
Ama İslam düşmanlığının üzerine, yani üstünü silip üzerine laiklik yazmak, bu Ebu Cehil gibi küfürdür.
Ha, ya
Kim bunu savunursa Ebu Cehil'le beraber haşrolur.
İşte Haşim hocam bu işte bu böyle tam açıklanmadığı zaman acaba bundan dolayı bu velveleler çıkıyor olabilir mi? Yani işin içine açıklanmadığı zaman ya da böyle birbirine bağırmalar olduğu zaman ondan sonra
Şimdi Haşim Hoca'yı orada Haşim Hoca bak, hayır hayır.
Ama bırakmadılar. Bak kardeş dün ben dedim ki bana bırak, ben hüccetimi getireyim. Ben delil
hı,
Şimdi orada Haşim Hocam biraz da tuzak.
sunayım. Beni attılar. Bak onların derdi, biliyorum ben tuzaktı. Bilerek gittim. Bak onu bilerek gittim.
hı,
Bu sözü de söylerken, soruyu sorurken ben aptal değilim. Hani diyor ya, orada dedi ya, ya bu çok konuştu konuştu kafası dolandı.
Haşim.
Allah'ın izniyle ben 4 gün 4 gece 1500 soruya cevap verdim uyumadan Clubhouse'da.
Hı,
Hiç de kafam dolanmadı.
hı,
Yani ben bir hafta hiç uyumadan konuşurum. Tek de kafam dolanmaz.
hı,
Ben o cevabı da bilerek verdim.
hı,
Çünkü ondan önceki bir soruyu dinlediysen bir saniye. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Taif'e verdiği muafiyeti sordum. Küfür dediler.
hı, hı,
Dedim sen Hazreti Peygamber'e ve Hazreti Ömer'e kafir dediğin. Şimdi Hazreti Ali laiklikle hükmetti diyecektim.
hı.
Cevabına bunu böyle anlatacaktım. Mesela İran'ın fethedildiğinde Enfal 41 ile amel edilmedi.
Ha,
Hazreti Ömer Kudüs'ü fethetti, kilise inşa etti.
evet. Evet.
Esir ve cariye esirleri köle cariye yapmadı, zımmi statüsüne soktu. Hazreti Ömer domuzdan ve şaraptan vergi aldı.
Evet. Hı,
Medine'de meyhane açtı Hristiyanlar ve devlet vergi aldı. Bunu da Beytülmal'e kullandı.
evet.
Bunu çünkü azınlıktaydı. Niye Medine'de hükmetti? Çünkü çoğunluktaydı. Peygamber nasıl Mekke'ye, Medine'ye devlet başkanı oldu?
Haşim abi
Abdullah İbni Selül kral tacı giyecekken, Medine kralı olacakken neden peygamber Medine devlet başkanı oldu, İslam devletini kurdu?
ben de ben de bunu
Nasıl kurdu? Çoğunlukla ya
ben de tespit ettim. Bunlar daha konuştuğu kelimenin ne anlama geldiğini bilmiyorlar. Haşim abinin tespit ettiği gibi aynı şeyleri ben de gördüm.
Hocam o zaman şeriatla yönetilen bir ülkede laiklik olabilir mi anlayış olarak?
Yani
var. Şimdi İslam dinine göre zina yapan recmedilir mi edilmez mi?
Yani ediliyor, evli biriyle yapan ediliyor değil mi?
İslam dininde içki içmek ve satmak, İslam dininde içki üretmek, içki satmak, meyhane açmak helal mi haram mı?
dört şahit gelirse de Haram.
İslam dininde domuz beslemek, domuz kesmek, domuzdan vergi almak, domuzu satmak helal mi haram mı?
Haram.
O çatırtı kimden geliyor? Ramazan.
Vallahi tamam geçti gitti o topuklu ayakkabı giymişler.
Bunların hepsi haram.
Hı.
Peki Medine'de bunların hepsi yapıldı. Peygamber zamanında da dört halife zamanında da yapıldı. Peygambere de bunu kafir diyecekler mi?
Tabii derler.
Hazreti Ömer şaraptan da domuzdan da vergi aldı.
Sapıtmış.
Hazreti Ali de aldı, Peygamber de aldı, Hazreti Ebubekir de aldı, Hazreti Osman da aldı, Hazreti Muaviye de aldı. Hadi bu altı kişiye kafir desinler. Buyur abi. Şimdi yani peygamber ve halifeleri,
Hocam bugün şey deyince hocam
Abi.
zımmileri, Müslüman olmayanları İslam'la yönetmediler.
Ya abi bunlar kafayı yemiş.
Laiklik işte bu.
Yönetemezsin.
Abi laiklik bu.
Yönetemezsin zaten. He. Ya yönetemen adam Müslüman değil ki.
Laiklik bu.
ya hocam Osmanlı'da da
Bu konuda
Ya adam dese
onların tamam
abicim bu perspektifte peygamberde, sahabede laikti.
Tamam hocam Osmanlı da onlara kendi mahkemesini açmış. Tamam o başka ama şimdi bugün biz şeriat deyince diyorlar ya laik Türkiye Cumhuriyeti.
E tamam işte laiklik bu abi.
E demek ki laik Cumhuriyete şeriat olmuyorsa ben o zaman bunu sürüyorlar oraya.
Tamam Osmanlı'da peygamber de dört halifede gayrimüslimlere İslam'la hükmettiler mi?
edemezsin ki. Ya adam kabul etmiyorum diyor.
E nerede o zaman? Tamam.
Ben Müslüman de
Tamam burada bir dakika abi. Burada devlet dine karıştı mı karışmadı mı şimdi? Bir Hristiyana hükmederken İslam devleti miydi?
karışıyor.
Bir dakika, peygamberin kurduğu devlet İslam devleti miydi? Hazreti Ömer'in, Hazreti Ebubekir'in halifesi, yöneticisi olduğu devlet İslam devleti miydi? Peki zımmilere, zina yapan bir Hristiyana recim uygulamayan bir devlet İslam laik oluyor mu olmuyor mu? Dini, devleti, bir dakika, bir dakika, devleti dini kavramlardan arındırıyor mu arındırmıyor mu bunu yaparken?
Müslümanlara o kanunlar Müslümanlar.
Devletin dini İslam mı? İslam. Anayasası İslam mı? İslam. E niye o Hristiyana recmetmiyor? Müslümana ediyor. Niye domuzdan vergi alıyor? Niye Hristiyanın açtığı meyhaneden vergi alıyor?
Onu o
Niye Hristiyana meyhane açıp içki satma ruhsatını veriyor?
Hocam Hocam o zaman
Bizzat Hazreti Ömer verdi ruhsatı.
Yani
kafir olan şu mu olur şimdi? Bir şeriatla yönetilen bir devlet var ama diyor ki ben diyor laiklik sistemine göre de hani gayrimüslimler kendi inancına göre yaşar.
buyur.
Ben şeriatın kanunlarını değil hani onların kanunlarına göre yaşamak istiyorum dese şeriat devleti olduğu halde.
<laughs> Ya abi Allah'a karşı
Abicim bireyler laik olamaz. Bak şahıslar laik olamaz. Devlet laik olur. Devlet bir kişi değildir. Devletin dini olmaz. Olmaz. Bir devletin dini olmaz zaten kardeşim. Devlet adam değil ki. Devlet ölünce hesaba mı çekiliyor?
ha ya bunlar bir de şey diyor.
Devlet ölünce gömüyor musun?
Bu devlet Müslüman, bu devlet Müslüman olacak diyor. Ya arkadaş devlet diye birini bul git onu zorla Müslüman yap o zaman. Hadi. Ha, o da işte Devlet Bahçeli'nin kabak da Devlet Bahçeli'nin başına patlar.
Ya kardeşim devlet bak ben Müslümanım diyene İslam ahkamıyla hükmeder. Yahudiyim.
Orada Zeyd diye bir arkadaş var ya Haşim Hoca. Şimdi normalde çok sabırlıdır. Eğer ki birbirinizi böyle biraz daha böyle sakince dinlenseydi eminim ki çok güzel şeyler ortaya çıkardı.
Abi ne sabırlı adam söze Tağut Haşim diye başladı.
İşte, ya olmaz.
Sağır mıyım ben?
Vallahi ben ne diyeyim inan ki bilmiyorum. Vallahi ben ya ben, hı,
Abi adam bak münazaradan önce yemin etti. Vallahi dedi küfür hakaret yok.
hı, hı.
Mikrofonu da kapatmayacağım.
Tamam. He.
Yalan yemin etmek 7 büyük günahtandır.
Evet.
Neyi vallahi dediyse yaptı.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ya işte hocam ben bunu geçen onların yayınında da söyledim. Dedim bak bu tartışmaların benim gözümde Haşim hocam. Yani belki yanlışım. Dedim benim gözümde şu anda ümmetin çektiği acıların bir saniyesi etmez. Ya çünkü biz bu halde olduğumuz müddetçe vallahi daha çok Müslümanlar daha çok eziyet görecek. Çünkü kafirler bizim bu kendi işte kendi he,
Abi adam bizi ümmetten saymıyor ki. Bak ne diyor? Kafir Haşim, Tağut Haşim, laik Haşim, demokrat Haşim.
hı, hı, hı.
Ya laiklik de cehennemin dibine, demokrasi de cehennemin dibine. Biz şeriat istiyoruz.
Ve Allah senden razı olsun Haşim hocam. Anladım, anladım, anladım. Anladım.
Ve ben bunun bedelini ödedim. Ben 15 yaşında Beşiktaş DGM'ye çıktım. Devlet Güvenlik Mahkemelerinde yargılandım ben. Ben bunlar gibi kolpa değilim.
Rabbim ahiretine kefaret etsin inşallah Haşim hocam.
Amin.
Haşim abi
Vallahi Haşim Hoca işte bu.
Abi 19 inkar edilemez.
Ne diyeyim?
daha bir dakika. Bir dakika bir dur abi. Daha abi.
Hı, hı,
Bak Haşim Hoca'ya Telegram'dan atacağım yarın. Bugün o Zeyd dediğin abi bak Zeyd dediğin kişi bana mesaj atmış.
hı.
Diyor ki bu peşinden gittiğiniz Haşim zinakar birisiydi önceden diye bana mesaj attı bak.
Peşin, peşin değil, değil mübarek.
Adama diyor ki zinakar diyor.
Ben diyorum ya bir dinle ki, bir dinle ki mübarek. Ben diyorum yani hani o normalde sabırlıdır, dinler, konuşur. Niye dün akşam böyle oldu? Ben diyorum ben onu anlamaya çalışıyorum. Yani niye böyle? Ya benim gözümde baba abi.
Şimdi bir
Çünkü Haşim
Haşim abi
dakika, bir dakika
abi iyi bilir.
sana zinakar diyor bak adam.
abi, bir dakika. Şimdi Yasin, birine zina isnadı için kaç şahit lazım?
Hı.
Ben dedim ki tövbe etmiştir belki dedim. Ya sen hüküm veremezsin Allah adına.
Hayır, ben zina yapmadım ki tövbe edeyim. Yapmadım. Berat aldım o olaydan ya.
Mesela ben hani söyledim dedim hüküm veremezsin Allah adına dedim. Ondan sonra diyor ki
Hayır, ben o dosyadan beraat aldım.
Hı.
Tamam. Bir, zina için 4 şahit lazım.
evet aynen.
4 şahit getiremeyen kişiye 80 değnek vurulur. Şimdi bu adama 80 değnek farz oldu. Getirsin 4 şahidini.
Evet. Bir de diyor ki sigara içiyor diyor ayet okurken diyor. Dedim ispatla.
Ayet okurken ne sigarası ya?
Ya
Vallahi öyle bak ben sana
ya
Sigara yanık değildi.
yarın açacağım Telegram'dan. Unutturma.
şimdi
Hayır.
Sana atacağım Telegram'dan.
sigara ya sigara bir dakika.
Sigara yanık değildi. Sigara sönüktü bir kere.
Sigara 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 ben de içiyorum.
Külün üstüne koymuştum.
Şimdi sigara bu çok önemli konular varken sigara bahsetmek olmaz da. <laughs> Sigara her şey sigara gülüyor. Sigara ben de kullanıyorum. Artık haram mı mekruh mu artık onu ben şey yapmıyorum. Yani ben demek istedim şu Haşim hocam. Ya ciddi söylüyorum. Hani diyor ya reddedip rencide etmemek de bir sanattır Sadi Şirazi diyor. İnsan bu konuları böyle oturup çünkü bunlar imani meseleler birbirini imanla küfürle itham etmek vallahi kolay meseleler değil. Benden iyi biliyorsunuz. Allah muhafaza.
Şimdi bak kardeş.
Hani bu had... Heh,
Ehl-i sünnet uleması diyor ki bid'atçıyı hor ve hakir kılın.
hı, hı,
Bid'atçıyı hor ve hakir kılacaksın diyor.
hı.
E bunlar bid'atçı. Yani gelseler deseler ki bak adam insan gibi.
Üf.
Ya abi ya da Haşim ya da atın bilmem neyi, eşeğin bilmem neyi. Ya arkadaş şunu merak ediyorum. Bana şunu az önce senin sorduğun gibi bana bir güzelce anlatır mısın?
Hı. Evet.
Anlatırım. Sabaha kadar anlatırım. Bir hafta anlatırım. Anlayana kadar anlatırım.
Hı,
Ama adam ne diye geliyor bize?
hı,
Siz kafirsiniz, siz zındıksınız, siz mürtetsiniz, siz müşriksiniz. Tamam da benim kalbimi mi yardın?
hı,
Bana hüccet getirdin mi? Hayır. Getirdiğin hüccet selefe mi ait? Hayır.
hı. Haşim hocam hakkını helal et.
Bitti.
Şimdi tamam Selef-i Salihin ayrı fakat Muhammed bin Vehhab'ın görüşleri ayrı. Ben Muhammed bin Vehhab'ın görüşlerini ben kelam gelse ben kabul etmem.
Estağfurullah.
Yani bilmiyorum.
Bak bana dün bak abi
Ya evet, evet,
Tamam.
bak
tabii.
Sana Muhammed bin dur.
bina
Muhammed bin Abdülvehhab diyor ki